Hepinize merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine yeni bir tığ oyası modeli videosu ile karşınızdayım. Çeyiz hazırlayan kızlar ve sipariş alıp yapan hanımlar varsa bu videoyu sakın kaçırmayın. Çünkü modelim çok güzel, tam anlamıyla e, çiçekli ve çeyizlik ağır hoş bir model arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Bugünlerde sizi sıkacak bir model göstermeyeceğim.
Alın, başka hiçbir şey almayın.
Uzaktan zor gibi duruyor ama yapımı öreceğiz.
Video boyunca gerçekten çok kolay.
Size yapımını anlatacağım arkadaşlar.
Sadece
Emeğime destek olmak için de şurada bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. E, videomuzun daha çok kişilere ulaşmasını sağlıyor bu beğeni ve yorumlarınız. E, şimdi size modelimi göstereceğim. Öncelikle iplerimi seçtim. Bu şekilde yazmamla uyumlu içindeki renklerden seçtim. Şöyle kenara koyuyorum. Yazmam da bu şekilde arkadaşlar.
evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde.
Çiçekli bir yazma. Şekilde yapımı gerçekten çok kolay ve çok da güzel duruyor.
Elinizdeki çiçekli yazmalarınızı yapabilirsiniz.
Şu anda ütüsüz ve ütüsüz olduğu halde bakın böyle kalıp gibi duruyor. Yazmanızın kenarlarına böyle minik minik bunlardan yaptığınızda gerçekten çok güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Bence sipariş alıp yapıyorsanız müşteriniz de beğenecektir. Ya da çeyizinizde yaparsanız arkadaşlar rengarenk iplerle yazmanıza göre uydurup yapabilirsiniz.
Alın, deneyin. En fazla beş dakikanızı alır.
Pişman olmazsınız benden söylemesi.
Ekrandan bu kadar.
Tavsiye ettiğim modellerin arasında arkadaşlar. Çünkü yapımı çok kolay ve uzaktan da kolay olduğu o kadar da anlaşılmıyor. Zevkli bir model. Dilerseniz videomuza geçelim. Yapımın aşamalarını tek tek anlatayım. Ama ondan önce ufak bir beğeni atarsanız şurada çok mutlu olurum arkadaşlar.
Bu arada ben şöyle bir beyaz ip aldım.
Kanalıma destek olmak adına.
Üst kısmı diyoruz.
Haydi başını bununla geçeceğim.
Şimdi yeşil çimeniyle başlıyorum.
Sizler renklerini kendiniz kombinlersiniz. İpinizi yazmanıza göre ayarlayın. Gelin. Şimdi çimen kısmındaydım. Sıfırdan başlangıcını anlatıyorum. Böyle modelimizi kurduktan sonra şu kısma ara veriyoruz. Böyle vereceğiniz arayı siz kendinize göre ay- ayarlarsınız.
Evet, başlıyorum arkadaşlar.
Ben burada göz kararı bir ara ayarlayacağım.
Elime ipimi doluyorum.
Evet. Elime ipimi doladım. Şöyle yazmamı da toparlayayım. Başlayayım. Sıfırdan başlangıcını anlatacak olursam arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığ battıma battıktan sonra üç tane zincir çekerek başlıyorum. Şöyle bir daha öncesinde de bir tane çekmiştim ben. Şöyle üç zincirle başladım. Yandaki tığ battısına batıyorum. Tekrar üç zincir, yandaki tığ battısına batıyorum. Tekrar üç zincir, yandaki tığ battısına batıyorum. Yine üç zincir, yandaki tığ battısına batıyorum. Bu şekilde on on iki adet ara verebilirsiniz. Şu arayı siz kendinize göre, kafanıza göre arkadaşlar, canınız nasıl, ne kadar ara vermek istiyorsa o kadar ayarlarsınız. Ben model göstermek için buraya çok fazla ara vermeyeceğim. Birkaç tane daha yapayım. Bakın üç zincir, yandakine batıyorum. üç zincir, yandaki tığ battısına batıyorum. üç zincir, yandaki tığ battısına batıyorum. Bu şekilde vereceğim arayı ayarlıyorum. Devam ediyorum şimdi. Birkaç tane daha yapayım. üç zincir, yana battım. üç zincir, Yana battım. Bu kadar yeterli. Şimdi vereceğim arayı ayarladıktan sonra şu yaprak kısmını kurmak için e, şu yuvarlak olan yerin zincirini yapıyorum. dokuz tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi çektim. Oyamın tersine dönüyorum arkadaşlar. Oyamın tersindeyken şu yapmış olduğum zincirlerden bir, iki, üçüncü araya batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ön yüzüne dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi buraya yaprak yapacağım. Bir tane zincir çekmiştim zaten arka taraftayken. Ön yüzüne döndüm. Bir doluyorum. Buradaki yuvamın içinden girip iki, iki çektim. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çekip bu aradaki oluşan kısımdan giriyorum. Tepeye bir kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Tepeye dört tane zincir. Aradan girdim, kirpik yaptım. İkinci kirpiğimi yapıyorum. Şimdi iki kez doladım. Dibine battım. iki, iki, iki alarak yukarı doğru çıktım. dört tane tepesine zincir çekip bir kirpik yapıyorum. Arasından girip kapatıyorum. Tekrar iki doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört adet zincirimi çekiyorum. Aradan girip bir kirpik yapıyorum. Bakın dördüncü kirpiğimde e, trabzanımı sık iğnesiyle doldurup aşağı doğru ineceğim. Hemen bakın bu trabzanı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnesiyle dolduruyorum. Yedinciyi de dibine batıp kapatıyorum bu şekilde. Şöyle sıkıştırıyorum yaprak görünümünü vermesi için. Bir tane zincir çektim. Elimle de şöyle düzeltiyorum. Bir tane zincir çekmiştik. Şimdi minik bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Örümceğinizin boyunu çok büyük yapmayın. Çünkü o boy, yapmış olduğunuz boy buradaki e, şu gövde kısmını belirleyecek. Şu kısmı belirleyecek. Yani burası çok uzun olmasını istemiyorsanız bu kısmın örümceğiniz de ona göre kısa olsun. Ben kısa yapacağım arkadaşlar. Yarım santim benim için yeterli. Örümceğimi yaptım. Dibine batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrardan bir tane aynı boyda bir örümcek daha yapıyorum. Bakın böyle. Yaptıktan sonra dibine bunu kapatıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Şimdi diğer yaprağımı oluşturacağım. Bir doladım. Battım. iki, iki çektim. Üstüne dört zincir çekip aradan giriyorum. Birinci kipriğimi oluşturuyorum. Bir doluyorum tekrardan. Yine dibine battım. Bu sefer önce bir, sonra iki, sonra iki alarak yukarı trabzanla çıktım. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım.
İki tane kiprik yaptım. İki kez doluyorum. Dibine batıyorum. iki, iki ve iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer kipriğimi yapıyorum. Bakın bunun üstüne şimdi. Tamam. Üçüncü kipriğim de tamam. bir, iki, iki kez doladım. Batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diyorum. Uzatarak üstüne dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Sonuncu kipriğimi de yaptım. dört tane kiprik oldu. Son trabzanımı altı sık iğnesiyle aşağı doğru inerek kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha yapıyorum. altı. Evet. yedinci dibine batıyorum, kapatıyorum. Yani şey yuvada kapatıyorum arkadaşlar. Sonrasında bakın hala şu yuvanın olduğu yerdeyim, görmüş olduğunuz gibi. Dibindeki zincirin tığ battının içine giriyorum. Bir sık iğnesiyle alttaki çimene inmiş oluyorum. Yine üç tane zincir çekip yana batıyorum. üç tane zincir çekip yana batıyorum. üç tane zincir çekip yana batıyorum. Bu şekilde vereceğiniz arayı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sizler kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ya da böyle modelde kaç tane motif olmasını istiyorsanız sıkı mı, gevşek mi, artık ona göre aranızı ayarlarsınız. Tahmini on iki, on, on beş arası yeterli olacaktır. üç zincir çektim, yana battım. Ben burada bırakacağım. Şöyle yapıp bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle çimen kısmının, bakın şu yaprak kısmının gövdesini oluşturduk. Evet, yaprağımız bu şekilde. Bakın şöyle bunun aynısı olacak. Şimdi ne yapıyorum? Üstüne yapmadan önce buradaki örümceklerimi ön taraftaki kanatlarından yukarı doğru çekip uzatıyorum bakın. Şöyle uzattım. Şöyle güzelce düzeltiyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tane ne, e, yuva elde ettim. Hemen diğer renkli ipimi alıyorum. Bu pembenin yanına ben, e, iplerimden hardal sarısını alayım ve başlayayım. Şu ipimi seçiyorum arkadaşlar. Şöyle elime ipimi doladım. Bir tane zincir alarak başlıyorum. Şöyle bir tane zincir alıyorum. Bu şekilde. Modelimde şöyle ön yüzünden ilk yuvaya giriyorum. İlk yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle giriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekerek başlıyorum. üç tane zincir çektim. Bir doladım. Dibine gir, battım. iki, iki çektim. Bir doladım. Dibine battım. iki, iki çektim. Baştaki üç zincirimle beraber dört trabzan oldu. iki, dört. Beşincisi için bir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. beş tane trabzanı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım.
Şimdi üstüne sekiz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimi, hatta dokuz tane olsun, dokuz tane zincirimi çektim. Oyamın tersine döndüm. Bakın modelimde. Bu trabzanların, aşağıda yapmış olduğum bu küçük trabzanların baş, başına, sol başındaki en başına bir sık iğnesiyle giriyorum, batıyorum. Bu şekilde şimdi üç tane zincir çektim. Ön yüzüne geri geliyorum. Bir kez doladım. Buradaki yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım. Yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Devam ediyorum. üç tane oldu. Dördüncü trabzanımı da yapıyorum. Beşinci trabzanımı üç zincir çekerek dibine kapatıyorum. Böyle bir yaprak yapmış oldum. Bakın ilkini yaptım. Şöyle göstereyim size. Şuradaki gibi. Tekrar üç zincirle yükseliyorum. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir doladım, battım. Evet, dört tane trabzan oldu. üç tane zincir çekip beşincisini de yanına yaptım, kapattım. Sıkıştırdım. üç tane zincirle tekrar yukarı çıktım. Bir doladım, battım. üç seferde yukarı çıkıyorum. Bir doladım, battım. Bir sonra iki, sonra iki. Dördüncü trabzanımı da yapıyorum. Beşinci trabzanımın yerine üç tane zincir çekip dibine batıp kapatıyorum bu şekilde. Şimdi araya üç tane zincir çektim arkadaşlar. Şu diğer e, yuvaya, örümcekle yaptığımız diğer yuvaya gireceğim. Bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, pardon çok özür dilerim. Bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki çektim trabzan. Bir kez doladım, tekrar yuvaya girdim. iki, iki çektim, bir kez doladım. Yuvaya girdim. iki, iki çektim. Bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki çektim. Bir kez doladım, yuvaya girdim. iki, iki çektim. beş tane böyle trabzan yaptım arkadaşlar bu kısma. beş tane trabzan yaptıktan sonra sıkı bir şekilde dokuz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oyamın tersine döndüm. Baştaki trabzanın tepesinde bir sık iğnesiyle batıp dokuz zincirimi sabitliyorum. Siz isterseniz yedi ya da sekiz zincir de çekebilirsiniz. Eliniz eğer e, biraz gevşekse. Sabitledim. Üstüne üç tane zincir çekiyorum. Oyamın ön yüzüne geri geliyorum arkadaşlar. Şu anda üç zincirimi çekmiştim. Bir dolayıp buradaki yapmış olduğum yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir doladım, tekrar girdim.
Dördüncü trabzanımı yaptım. Beşincinin yerine üç zincir çekip dibine batıyorum. Minik bir yaprak oluşturuyorum. Bakın böyle. Tekrar üç zincire yukarı çıktım. Bir doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonraki bir doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonraki bir doladım. dört tane trabzan yapıyorum. Üstüne üç zincir çekip beşincisini kapatıyorum. İkinci yaprağım da hazır. üç zinciri yukarı çıktım. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonraki bir doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonraki bir doladım. Bakın dört tane trabzanım oldu, üçlü. üç zincirle dibine batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekip şöyle kopardım gitti arkadaşlar. Düzeltiyoruz elimizde. Bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Evet, bu şekilde bakın şimdi üstüne beyaz ipimi alacağım. Siz de artık yazmanıza göre hangi renkleri ayarladıysanız onu alın. İpini yakayım ben. Beyaz ipimi de alayım. Siz son rötuşlarımızı yapalım. Tamamlayalım modelimizi. Hanımlar, beyaz ipimi aldım geldim. Elime ipimi dolayarak başlıyorum. İpimi doladım. Bir tane tığıma ilmek alarak başlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle zincirimi yaptım. Başlıyorum. Nasıl başlıyorum? Orayı size göstereceğim. Bu arada inşallah videonun ışığı, kamerası iyidir. E, oya inşallah net bir şekilde gözüküyordur. Nasıl başlıyoruz? Beyaz ipimizi e, yapmak için oyamızın düz yüzünden en sağdaki bu çiçeğimin, evet en sağdaki bu çiçeğim var ya arkadaşlar, şu. Onun şöyle üstündeki yapraklarından tutuyorum. Bakın şu en sağdaki yerinden ipimi sabitledim bir. Bu şekilde sabitliyoruz. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. İpim ince olduğu için dört çekiyorum. Siz üç de çekebilirsiniz. dört zincirimi çektim. Bu yaprağın orta kısmına, yani üçüncü trabzanın tepesine bir sık iğnesiyle ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip şu iki tane yaprağın arasına batıyorum. Bütün araları arkadaşlar sırasıyla batacağız bu arada. Şöyle ipim düzgünce alabilmeyi başardım, evet. Bu şekilde battım. Tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir. Üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. bir, çok özür dilerim. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki, bakın şu araya battım. bir, iki, üç, dört zincir. Üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Zaten kendini belli ediyor. Öyle batmak zor değil arkadaşlar. Bakın şöyle. Hı.
Ne yapıyorum şimdi? Sonuncusunda şu dibine şöyle ayırıp şu dip kısmına batıyorum ve sabitliyorum. Bu kısmı sabitledim. Evet. Buraya sabitledikten sonra şu arada üç zincir vardı arkadaşlar. Oraya bir sık iğnesiyle batıyorum. Buraya şimdi dört tane sık iğnesi yapacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnesiyle karşıya geçmiş oldum. Hemen bu çiçeğimin şu dibinde başlangıçta yaptığım gibi bir sık iğnesiyle batıyorum. Üstüne dört tane zincir çektim. Yaprağımın orta kısmına, tepesine batıp sabitledim. Yine üstüne dört tane zincir çekip şu ikisinin arasına batıyorum. Şu tığımı alamadım, evet, battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim yine. Orta üçüncü trabzana sabitledim yaprağımda. Yine dört zincir, iki, üç, dört araya girdim. Bir sonraki araya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın üçüncü trabzanın orta, yani orta trabzanın tepesine sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şu son araya batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle elimle kopardım. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Kopardıktan sonra elinizde şöyle düzeltip e, ipleri, ilmekleri yerleştirmeyi unutmayın arkadaşlar.
Gereken. Ütü aşamasından önce
Tabii ki ipleri de yakmayı unutmuyoruz. Yakarken dikkat ediyoruz.
Evet arkadaşlar, modelimiz
Bu şekilde ben iplerini güzelce yaktım. Kamera arkasında düzelttim. Şu anda ütüsüz hali elimden direkt çıktığı gibi size gösteriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ütülediğiniz zaman da kalıp gibi duracak ve böyle dökümlü bir şekilde sallanacak arkadaşlar. Bana yine kızacaksınız siz, çok hareket ettirdin diye.
bu şekilde arkadaşlar, sizler de modelimiz
O yüzden sabit tutuyorum. Kendiniz yapın, görün ne kadar güzel bir model olduğunu göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Arkası böyle, önü böyle. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma destek olmak için ve videoma destek olmak için beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu modelde sayılarda ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz arkadaşlar.
beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah benim diyeceklerim bu kadar.
İnşallah sizlere anlatabilmişimdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Rabbime emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.